Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bonbon'un kadife ipliğiyle battaniye örneği yapacağız. 5 milimlik bir tığımız var. Zaten ipimiz gördüğünüz gibi numarasını da bir söyleyeyim size, soranlar oluyor çünkü. Renk numarası 3092, açık pembe renk. Bununla şimdi çok güzel, çabucak biten, bir günde bile bitebilen bir bebek battaniyesi modeli yapacağız. Öncelikle şöyle 15-20 santim kadar bir zincir çekeceğim. Ama siz battaniyenizi yaparken 1 metre uzunluğunda zincir çekip yapın. Eni boyu 1 metre olacak battaniyemizin. Ben şimdi şöyle 15-20 santim kadar bir zincir çekeceğim. Örneğimizin yapılışını göstermek için bu kadar zincir yeterli. Şimdi ilk sırayı trabzan yapacağız. Bakın 1, 2, 3, 4. zincire batırıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bir zincire atlıyorum. İkinci zincire bir trabzan daha yapıyorum. İpimiz kadife iplik, yapılışı çok zevkli. Zaten insanın elinde kayıp gidiyor. Evet, bir tane zincir atlıyoruz. İkinci zincire bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Zincirlerimizi çok gevşek çekmeyelim. Çok sıkı da çekmeyelim. Bir de arkadaşlar bu kadife iplikle yapıldığı zaman örgümüz sökülmüyor. Çok dikkatli yapalım ki söktüğümüz zaman ipimiz bozuluyor. Evet, bir zincir çekiyoruz, bir zincir atlıyoruz, ikinci zincire bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir zincir atlıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir trabzan. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Tahminime göre 2 tane yumaktan bir battaniye çıkabilir. Şimdi bu sırayı bitirdim. Bakın bu şekilde bu sırayı bitirdim. Bir zincir çektim. Geri dönüyorum. Şimdi yaptığımız trabzanın arasına iplik almadan bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İplik almadan aradaki yuvadan bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine iplik almadan aradan geçirip bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Yine bir zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Bunu da bu şekilde sıranın sonuna kadar yapalım. Arada çektiğimiz birer zincirlerin arasından sık iğne yapıp bir zincir çekiyoruz. Örneğimiz çabucak ilerliyor. Dediğim gibi bir günde bir battaniye yapabilirsiniz. Evet, sıranın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Aradaki bir zincire tekrar bir sık iğne, bir zincir. Aradaki zincirimize bir sık iğne, bir zincir. Bakın aradaki boşluğa bir sık iğne, bir zincir. Örneğimizin tamamı bu şekilde oluşmakta. Bir zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bir zincir, bir sık iğne, bir zincir ve sıranın sonuna geldik. Bir sık iğne, bir zincir çekip tekrar çevirelim. Bakın yavaş yavaş örneğimiz ortaya çıktı. Bir sıra daha yapalım. Bir sık iğne, bir zincir. Bir sık iğne, bir zincir. Bakın aradaki bir zincirlere batırıyoruz. Daha sonra bir zincir çekiyoruz. Bir sık iğne, bir zincir. Bir sık iğne, bir zincir.
Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Ben daha önceden yapıp hazırlamıştım kenar oyasını. Onu da size göstermek istiyorum. Bakın ben bu şekilde yapmıştım daha önceden. Şöyle çekeyim. Daha net gözüksün. Battaniyemizi bitirdikten sonra yine bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne şeklinde devam ediyoruz. 4 etrafına. Daha sonra bu çektiğimiz zincirlerin arasına fıstıklar yapıyoruz. Fıstıkların arasına da birer zincir çekiyoruz. Şimdi orayı da bir göstermek istiyorum. Bakın tığımın başına ipliğimi aldım. 1, 2, 3 defa doluyorum ve sabitliyorum. Bir zincir, tekrar yuvaya 1, 2, 3 tane doluyorum. Bir fıstık yapıyorum. Hepsini birden topluyorum. Biraz sıkı yapalım. 1, 2, 3 tane doldurup fıstık yapıyorum. Bakın bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. 2, 3. Son olarak bir zincir çekiyorum. Son yuvamıza da 1, 2, 3. Bakın kenar oyamızı da bu şekilde yaptım. Her dört etrafına aynı şekilde yapacağız. Şimdi buraya da yapacağım aynı şekilde. Daha sonra diğer kenarlarına da yapacağım. Battaniyemiz bu şekilde oluşmakta. Bakın hem basit ve gösterişli harika bir battaniye modeli oldu. Dediğim gibi bir günde de yapıp bitirebileceğiniz bir model. 1 metre zincir çekiyorsunuz. 1 metre uzunluğunda örüyorsunuz. İsterseniz genişliğini 10 santim küçük veya 10 santim büyük de yapabilirsiniz. O sizin kendi zevkinize kalmış. Bakın tamamen sık iğneden oluşmakta ama böyle göründüğü zaman çok değişik bir modelmiş gibi gözüküyor. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.